Herkese selamlar, saygılar dostlar. Çekirdeklerinizi hazırlayın çünkü Matrix dörtten enteresan haberler var. Şöyle güzel bir goy goy yapalım. Evet, doksan dokuz yılında başlamış olan Matrix üçlemesi o döneme damgasını çok sağlam bir şekilde vurmuş ve sinema sektöründe köklü değişimlerin olmasını da sağlamıştı. Ki hala ilk günkü gibi izlenmeye de devam ediyor. Aramızda henüz izlememiş olan dostlarımız varsa eğer şiddetle tavsiye ederim. Gram sıkılmaz, üzülmezsiniz. Hatta izleyin öyle gelin, biz sizi bekliyoruz. Çünkü videoda spoiler olacaktır. Sonra kulaklarımı çınlatmayın. Neyse, yeterince boş yaptığımıza göre devam edebiliriz. Son filmi iki bin üç yılında çıkmış olan serinin artık bittiğini düşündüğümüzden yenisini pek beklemiyorduk. Ki Matrix dördün haberiyle bayağı bir heyecanlanıp şafak saymaya bile başladık. Ancak pandemi sağ olsun bir ton aksaklık yaşandı. Filmde ne anlatılacak acaba diye ortaya bir ton teori atılmıştı. Ki geçen günlerde senaryonun sızdırıldığına dair haberler de çıktı. E nereden geldi bu bilgiler şimdi derseniz de film için birkaç gün öncesinde bir test gösterimi gerçekleşti. Peki Matrix dörtte bizi neler bekliyor? Şimdi sızdırılan senaryoya geçmeden önce sizleri abone ol butonuna davet ediyorum. Bu ve benzeri evrenlerle alakalı yapımların incini cıncını çıkardığımız kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Ayrıca Twitch ve Discord'la ilgilenenler de varsa eğer onların da linklerini açıklama bölümünde bulabilirler. Evet, filmin senaryosunun sızdığına dair çıkan haberler içerisinde Matrix dördün Neo'nun insanlarla makineler arasında barışı sağlamasının altmış yıl sonrasında geçeceği söyleniyor. Fakat meşhur karakterimiz Neo'nun üçleme sonrasında helvasını güzelce bir yemiştik. O yüzden bu senaryo içerisinde karakterin ya yeniden dirilip aynı görünümüne gelmesi ya da yeni oluşturulmuş bir bilgisayar programı olarak dönmesi beklenmekte. Evet, filmin konusuyla alakalı şu anda resmi bir açıklama yok. Ancak dördüncü filmin organik ve yapay yaşam arasındaki ateşkesin devam ettiği bir evrende Neo'nun filme ismini veren programa Trinity'yi aramak için yeniden gireceği dönen söylentiler arasında. Ki Neo'nun aşkı Trinity önceki karakterinden farklı olarak bu sefer Tiffany isminde evli bir kadını canlandırıyor. Şimdi bu karakterlerimiz oyuncu kadrosunda olduğundan dolayı insanın bu sızdırılan haberlere de inanası geliyor. Bakalım bol aksiyonlu olacağı kesin olan bu yapım acaba efsanevi üçlemeye layık olabilecek mi? Matrix dördün Mayıs ayında çıkacağı duyurulmuştu. Fakat şu anda yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde vizyona girmesi planlanıyor. Ki vizyon tarihi yaklaştıkça daha çok haber bizi bekliyor olabilir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.